Anne ben e, babamın yanına gideceğim ya, bina, belediye binaya. Tamam git.
Gideyim. Şöyle. Kapıyı kapatalım, ondan sonra burada kapat. Babamın çalıştığı belediye binasına gideyim. Gideyim.
Bu arada arkadaşlar izlemeyenler için, bilmeyenler için söyleyeyim, babam belediye başkanı.
<laughs> Şimdi ziyarete gidiyorum. Evet, belediye binasına geldik. Oo, bu yerde kan var. Bunlar
baş bir tane bir adamın ya.
Bir tane bir adamın. İyi, basmayayım.
Basma basma.
Hmm. Neyse baba. Ee, bana birazcık para versene ya.
Ne yapacaksın oğlum parayı ya?
Ya işe çalışmaya gideceğim ya. İşe çalışmaya gideceksin.
Evet.
Biraz para ver ya. Birkaç elmas falan yeter herhalde.
İyi tamam, al bakayım. Üç elmas.
Tamam, teşekkürler baba. Teşekkürler baba, ben şimdi gidiyorum.
Tamam tamam. Ne işte çalışacaksın acaba ya? Ben de senden duydum yeni.
İş arayayım şimdi gidip. Acaba ne işte çalışsam? Ee, ne işte çalışsam, ne işte çalışsam, bir şey falan satayım.
Manavcı mı olsam acaba?
Yok be, manavcılık ne? Ya da olayım. Manavcı mı olsam acaba? Aynen aynen, bir yere manav yeri kurayım. Oradan manavcılık olayım. Manavcı olayım. Şuraya yapayım, aynen. Şuraya manavcı dükkanı yapayım. Orada çalışmaya başlayayım. Oh tamam, elmaslarımı harcayarak zaten iki elmasmış ya. Üç elmas almışım. Manavımı kurdum arkadaşlar, şöyle göstereyim. Karpuz, havuç, e, elma, patates, bunları yaptım. Biraz daha eşya gelecek. Biraz daha şey gelecek, yemek. Evet. Yemek falan geldi. Şöyle altın havuç, altın elma, elma, patates, e, karpuz, havuç. Bunlar geldi. Şimdi oturup burada manavlığımı yapayım. Evet, manavlığa başladım. Yeni manavlığa başladım. Şöyle yesem mi acaba altın havucu? Yemeyeyim. Nam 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 nam. E, müşterilere satmak yerine ben yam nam nam nam. Korumalar gelmeyecek misiniz?
Versene de yiyelim.
He tamam, ver. İlk müşterim sizsiniz o zaman. Al bakalım sana bir tane havuç.
Tamam ver ver.
Sana da bir tane elma verelim. Sana da karpuz.
Ver ver. Dağıt sırayla.
<laughs> Tamam dağıtıyorum, al. Sana da bir tane altın elma. Yalnız e, size vereceğim. Sen de son. Al bakalım. Sana da altın havuç. Al bakalım.
Tamam yiyeyim. Yam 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 yam.
Evet, korumalara da dağıttım yemek. Korumalara da yemek dağıttım ya. Neyse. Burada oturup manavlığımı yapmaya başlayayım.
Manav açtık yeni manav manav. Gelin gelin.